İnsanı sessiz ama yürekli, bunca ezaya, bunca cefaya, bunca geri kalmışlığa rağmen vatana, millete, bayrağa ve Kur'an'a sadakattan ayrılmayan aziz Tosyalılar, sözlerimin başında hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Selamun Aleyküm. Bakın, bakın sevgili, sağ olun sevgili gençler. Bakın sevgili hemşehrilerim. Gelin burada bir muhasebe yapalım. Bu gece mübarek kandil gecesi, Berat gecesi. Cenab-ı Allah bizi izliyor. Cenab-ı Allah herkesin kalbine gönlüne versin. Ben siyaset yaptığım süre içerisinde asla ve asla İstanbul'daki ağababalarım, Kastamonu'daki kendi iktidarını kaybederse kazancının, gelirinin biteceğini düşünen ağaların, iktidar iktidar koşup iktidarın emrinde olanların tavassuduyla ömrüm boyunca siyaset yapmadım. Yapsaydım bana bu kapılar altın tepsilerde açılmıştı. Benim tek hedefim var. Allah'ın rızası, kulların duası, bu cennet vatanın bekası. Bunun dışında kimseye kul olmam. Değerli Tosyalılar, sevgili hemşerilerim, şunu ifade ediyordum. Terör meselesi değil, Kürt meselesi kardeşlik projesi dediler. Şimdi bu kardeşimizi görüyor musunuz? Taşköprü Şehitler Ailesi Başkanı bizden de milletvekili adayı adayıydı Metin Ateş kardeşim. Şırnak'ta fidanını şehit verdi. Bu kardeşimizin Şırnak'ta dükkanları mı vardı? Toprağı mı vardı? Arazisi mi vardı? Onları korurken mi şehit düştü orada? Tosyalım, benim yürekli Tosyalım, senin hakkını, benim hakkımı, çocuklarımızın hakkını, bu aziz vatanı kurtarmak için şehit oldu. Aslan gibi bu insanda canım yavrum vatana feda olsun dedi. Biz bunun için mi bu teröristlerinin devleti masaya oturtsunlar diye mi oy verdik bunlara? Yüzde yetmiş beş oy verdin, helal hoş olsun. Bunun için mi oy verdin? Teröriste Habur kapılarına özel mahkemelerini göndermek için mi verdin? Ulaşamadılar mı? O şehidimin katilleri devletin masasına oturdu. Ey Tosyalı, bunu görelim.
Ve ve şimdi başka oynaşlar peşindeler. Son ayağı Büyük Orta Doğu'nun, fazla uzatmayacağım, diğer konulara geçeceğim. İnşallah bu hesabı soracak. Şimdi mecliste Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, ha cumartesi burada konuşacaklarmış, Sayın Mustafa Gülşen buna cevap versin. elli sekiz tane yüreğinde Allah korkusu olan, fakirin, fukaranın hakkını omuzlarında taşımamak isteyen, gerçek dindar, gerçek vatan evladı ama AK Partili olmasına rağmen elli sekiz tane milletvekili yargılansın dedi. Hayır dedi bunların şeyine. Sen ne dedin? Mustafa Gülşen söyle burada bakalım. Hala mı iddia edeceksin? Benim bakanlarım yolsuzluk yapmadı diye. Benim bakanlarımın çocukları yolsuzluk yapmadı diye. Rıza Zarrab'dan tırlarla altınlar girdi çıktı. Bunlar olmadı diye. Gel Tosya'da buna şehadet et, sana Cenab-ı Allah sorsun sorusunu. O kadar açık ve net söylüyorum. Üç dönem, üç dönem Hakkı Köylü'ye oy verdiniz. Üç dönem. Bu muydu bunun karşılığı? Evliyalar kenti bu memleket. Şehitler diyarı bu memleket. Bugüne kadar siyaset yapan hangi partide olursa olsun bir tane böylesi çıkmadı. Bunlara tekrar, tekrar bu meydanlarda Allah aşkına hesabını sorun. Sorun ki yavrularınızın hakkını koyun. Sorun ki yarın huzuru mahşerde o bir oy dediğiniz küçükse, küçümsediğiniz hadisenin hesabını rahat verin. Ve pancar kooperatifi de pancar kooperatifimiz var bizim. Şeker fabrikamızın. Kurulalı Tosya'dan yönetim kurulu üyesi konmamış. Boyabat'tan konmuş, Taşköprü'den konmuş, başka ilçelerden konmuş ama Tosya'dan konmamış. Bana ihtiyaçları oldu. Çift adaylı bir seçim var. Bizi destekler misin? Desteklerim. Kim var listenizde? Tosya niye yok? Abi işte Tosyalı gelmiyor onun için. Asla olmaz. Burada Tosyalı bir yönetim kurulu üyesi olursa sizden beraberim dedim. Ve o gün Ali Sarıkayalı Ziraat Odası Başkanı'ydı. Geldik, rica ettik, koyduk. O günden bugüne Tosya'da Şeker Fabrikası, Şeker Pancar Kooperatifi yönetim kurulu üyesi var. Ben böyle Tosyalıyım. Lafla Tosyalı değilim. Ve Pancar Kooperatifini buraya kurdurduk. Kooperatif hizmet veriyor. Efendim hastane. Bu hastanede insanlar ameliyat oluyordu zamanında. Bu hastanede uzman doktorlar var ya. on bir tane uzman doktorlar var demişler. Yalancının mumu bir yerde söner. Geçici görevle tamamlıyorsun. Bugün Kastamonu hastanedeki doktorunu üç gün gönderiyorsun. Öbür gün başka yerdeki. Kime yutturuyorsun sen bunu? Kime yutturuyorsun bunu? Nerede on bir tane? Madem on bir tane doktor var Tosya güvenilir bir hastanede.
Başına bir bela gelen kıymetli anneciğinizi niye Çankırı Öztekin Hastanesi'nde ameliyat ettiriyorsunuz? Niye? Senin Öztekin Hastanesi'ne gidecek paran var. Benim ortalıcımın, Kirkuyru'nun, Yenidoğanlı'nın parası var mı? Yani öyle işkembe-i kübradan atmak yok. Bu vefa işidir. Vefasızlık, babasına vefasızlık yapan sana vefa yapmaz. Ekmeğini yediği, makama geldiği yeri çanağına pisleyenler bir başkasına fayda getirmez. yedi Haziran'dan sonra göreceğiz. Öyle ucuz değil. Tosyalı merttir, yüreklidir. Giyindiğin yerden soyunacaksın. Düştüğün yerden de kalkacaksın. Her şey makam değildir. Evet.